Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Ankara Şehir Hastanesi'nde kovid on dokuz tedavisi gören eski Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı'nı seksen üç yaşında hayatını kaybettiği duyuruldu. Maalesef kovid on dokuz tedavisi gören eski Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı'nı seksen üç yaşında hayatını kaybettiği duyuruldu. Yapılan açıklamada Ankara'da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında dünyaya gelen Kumbaracıbaşı on sekiz ve yirminci dönem Kocaeli, on dokuzuncu dönem Hatay Milletvekili yaptığı ifade edildi. Onur Kumbaracıbaşı'nın ayrıca Bayındırlık ve İskan Bakanlığı ile Devlet Bakanlığı görevlerinde de bulunduğu ifade edildi. Yapılan açıklamada kıymetli abimizi kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz denilirken ailesine ve ba-, sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz açıklamaları da gelmiş durumda. Biz de buradan hayatını kaybeden eski İskan ve Bayındırlık Bakanı Onur Kumbaracıbaşı'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.